Eğer kadınlar birlikte hareket ederse, güçlerini birleştirirse neler olur? Girişimci Kadınlar programında bu hafta ekrana taşıyacağımız başarı öyküsü, iki kadının el birliğiyle oluşturduğu markayla iş dünyasında zirve basamaklarını ikişer üçer çıkarak nasıl başarılı olduklarının hikayesi. İki kadının el birliğiyle koca bir aileyi ayaklandırarak peşlerine takıp sıfırdan bir marka oluşturmalarının hikayesi. Gelin görümcenin adeta düşman çatlatan işbirliğiyle oluşturdukları markanın kalitesi ve ününün sadece ülke çapında değil, bir dünya markası olma yolunda emin adımlarla ilerleyişinin hikayesi. Gelin görümce, Handan ve Gamze Hanımların başarı öyküsüyle Girişimci Kadınlar başlıyor.
Girişimci Kadınlar programı sabır ve çalışkanlıklarıyla bulundukları sektörlerde başarılı olan kadınları ekranlara taşımaya devam ediyor. Kadınlar tek başlarına başarıya ulaşabildikleri gibi yanlarına aldıkları ortaklarıyla da başarıdan başarıya koşuyorlar. Birazdan sizlere tanıtacağımız iki kadın omuz omuza vererek sıfırdan dünya çapında bir marka olmayı başarmışlar. Aynı zamanda izleyeceğiniz bir gelin görümcenin başarı öyküsüdür. Girişimci Kadınlar başlıyor. Handan Hanım, Gamze Hanım merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Aslında bizler de sizler gibi çok heyecanlıyız. Aynı zamanda da gururluyuz ee, ve ilklerden birini gerçekleştiriyoruz. İki başarılı kadınımızı, e, ortak olan kadınlarımızı e, konuk ediyoruz bugün. Bizim için de farklı olacak. Zannediyorum izleyicilerimiz de çok seveceklerdir. İlk önce sizleri tanıyarak başlayalım. Ne dersiniz? Sizden başlayalım mı Handan Hanım? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz altmış üç yılında Edirne'de doğdum. Annemle babamın elli yaşlarında sürpriz bebek olarak gelmişim.
Peki nasıl bir çocuktunuz? Yaramaz bir çocuk muydunuz? Son çocuk olduğu için böyle bir e, şımarık büyütme olayı var mıydı?
Ee, bizimkilerin olgunluk dönemine geldiğim için e, şımarık değil. Ayağı çok sağlam yere basan e, bir birey olarak büyüttüler. İkisi de çalıştıkları için e, ben evin alışverişini yapıyordum.
Kendi kendime e, sinemaya gidiyordum, e, restorana gidip yemek yiyordum. O daha e, bütün hayatım boyunca bana çok yararı dokundu. <laughs>
Kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı daha o yaşlardan öğrenmiş oldunuz.
Evet.
Peki sizin e, kendinizden bahsedip çocukluğunuza gelelim.
Ben bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. Ee, babam ve annem e, göçmenler. Ee, Adapazarı'nda tanışıp evlenmişler.
Peki nasıl bir çocuktunuz? Yaramaz mıydınız?
Yok, çok uslu bir çocuktum. Abim daha çok yaramazdı. Ben çok uslu bir çocukmuşum. Annem hep öyle söylerdi.
Peki anneniz babanız e, sizi çok disiplinli büyüttü ama e, zannediyorum aynı zamanda da e, ikiniz için de geçerli aslında. Ne kadar disiplinli ve olgun olsalar da e, anne baba sevgisini size verebilmişler. Çok yakındınız, öyle değil mi?
Tabii tabii, aile, aile olarak çok birlikteydik.
Her şeyi paylaşır mıydınız?
Her şeyi paylaşırdık. Daha çok annemle paylaşırdım. Babam bir iç giyim firmasında genel müdürdü. Onun için çok yoğun çalışıyordu. Benim de çocukluğumun çoğu zamanı aslında babamın yanında geçti. Ee, iş kadınlığımın kimliğini, ilk adımlarını orada atmış oldum. Ee, oraya gittiğimde renk renk kumaşlar, e, designer kızla, e, ablalarımın yanında onlarla birlikte e, saatlerimi geçirirdim. E, gerçekten çok eğlenceli ve aynı zamanda e, iş ortamını da tanımış oldum or-, or-, orada. Daha sonra babam e, oradan ayrıldıktan sonra kendine bir iş kurdu. Annem e, ev hanımlığından iş hayatına geri döndü. Abim de askerdeydi. Sonra o da geri döndü. E, geri döndükten sonra o da bize katıldı. Ben yazları normalde yazlığa giderdim. Hatta yazlıkta eşim, ilk olarak da eşimle orada tanıştım.
Kaç yaşlarındaydınız o zaman?
on iki, on on iki yaşlarındaydım.
on on iki yaşlarında eşinizi tanıdınız.
Evet. Evet.
E sonra nasıl devam etti bu hikaye?
<laughs> Sonra yıllar sonra, yani on, yirmi yaşına kadar birlikte arkadaştık, yazlık arkadaşıydık. Ee, ama daha sonra e, yirmi sekiz yaşlarında bir restoranda karşılaştık tesadüfen. Ee, ve orada bir doğdu, <laughs> aşkımız doğdu. Ee, iki, üç buçuk ay sonra da nişanlandık. Ee, iki buçuk, bir buçuk sene sonra da e, evliliğe karar verdik ve evlendik. Handan ablanın e, Emre için hazırladığı oda, e, odada e, iki oğlumu büyüttüm.
Çocuklarını doğurdular, geldiler fabrikada büyüttüler. Ve hem çalışıyorlar hem çocuğuna bakıyorlar.
Yani herkes gelip beni izliyor, bana bakıyordu, benimle ilgileniyordu. Yani işini bitirip benimle ilgilenmek istiyorlardı. Çok seviyorlardı beni gerçekten.
Yani burası evim gibiydi. Sürekli buraya gelirdim sabahları annemle beraber. Beraber çıkardık. Yani çok severdim burayı. Benim içeride bir odam vardı. Oraya koyarlardı beni hep. Orada bir ablayla film izlerdik sürekli. Oralar aklıma geliyor sürekli.
Benim için çok büyük bir avantajdı, eee, orada büyütme, büyütebilmem. Eee, gözümün önündeydiler. Çok rahat büyüttüm onun için çocuklarımı. Gözüm arkada kalmadı. Evde ne yapıyorlar paniğini yaşamadım hiçbir zaman. Eee, hem işime konsantre oluyordum hem de çocuklarımla birlikteydim. O, o duygu gerçekten çok güzel bir şey <laughs> bir anne için. Eee, zaten arkadaşlarım da hep bana söylerler, ay çok özeniyoruz sana, keşke bizim de böyle bir ortamımız olsa ve bu şekilde büyütebilsek çocuklarımızı diye.
Aslında söylediğiniz çok doğru bir şey. Bir annenin çocuğunun gözünün önünde olması, ona her daim hakim olması çok önemli. Tabii biz bu arada sizi büyüttük, iş sahibi yaptık, evlendirdik, <laughs> çocuk sahibi yaptık ama e, şimdi biraz da Handan Hanım'dan bahsedelim istiyorum müsaadenizle. Peki Handan Hanım, sizin çocukluğunuz, e, eğitim hayatınız ve evliliğiniz diye sözü size verelim.
Ee, çocukluğumda okul çıkışlarında babamın iş yerine giderdim. Annemle akşam annemin eve gelmesini dört gözle beklerdim. Çünkü ek iş olarak evde annemle dışarıya iş yapıyorduk.
Ne iş yapıyordunuz?
Ee, pakmaya paketliyorduk. Bir de kese kağıdı yapıyorduk. O dönemde kese kağıtları çok yaygındı. Ve e, onları yaparken de annemle e, bütün dünyayla ilgili bilgiler alıyordum. Çok derin kültürlüydü.
Size çok şey öğretmişti.
<laughs> Çok derin bilgisi vardı. Ee, babam da o dönemde pick-up çalıp bizimle dans ederdi arada. <laughs>
Gerçekten eğlenceli bir çocukluğunuz varmış sizin de.
Çok.
Peki sizin paylaşımlarınız nasıldı annenizle, babanızla? Ki anladığımız kadarıyla çok hoşmuş ama biraz daha detaylı bahsedecek olursak. Mesela annenizle her şeyi konuşabilir miydiniz?
Her şeye hazırladı beni hayatta. Ee, en önemli söyleyebileceğim bir şey, evleneceğin e, insanı sana e, büyüten bir anne baba var derdi. Bizim seni büyüttüğümüz gibi özene bezene büyüttüler. Ee, ve sen evlendiğin zaman kim olursa olsun onlara anne baba olarak bakacaksın. Bu benim hayatımın mutluluğunu, e, bu benim hayatımda çok büyük bir mutluluk yarattı. Çünkü öyle gördüm.
Çok doğru bir şey söylemiş gerçekten. İyi niyetli olmak, gerçekten bir evlat yetiştirmek, emek vermek o kadar zor ki. İnsanlar nelerle karşılaşıyorlar, ne mutlu size. Peki sonrasında eşiniz, evet harika, eşinize geleceğiz ama e, siz iş hayatına ilk nasıl atladınız, nasıl geçtiniz?
Edirne'de liseyi bitirdikten sonra üniversitede İstanbul'a geldim. Matematik öğretmenliği kazanmıştım. Onu bitirdim.
Peki başarılı bir öğrenci miydiniz?
Evet. Her sene iftihara takdire geçerdim. Ee, üniversitede de doçent hangi taşın altını kaldırsam sen çıkıyorsun derdi. Çünkü bütün voleybol, basketbol takımlarında da e, yer alıyordum.
Eşinizle nasıl tanıştınız?
E, ablamın yazlığına gittiğim zaman E, yolda yürüyordum. Böyle denizden çıkmış biri e, önüne bakarak geliyordu. Gözlerini kaldırdığı zaman birdenbire çarpıldım. <laughs>
Ve büyük aşk başladı.
Evet, e, yaz aşkı erken biter derler ama biz antitez olarak otuz beş yıldır beraberiz. <laughs>
Maşallah. Peki e, bu gelin görümce hikayesine geçelim istiyorum. E, kim kimin tam olarak nesi oluyor?
Benim aşık olduğum eşimin kız kardeşi oluyor.
Evet, aynı yazlıkta ayrı çocuklara aşık olmuşuz aslında. Yazlık çok verimliydi bu konuda aslında.
Evet, gerçekten sizin de hayatınızın aşkı e, aslında yazlıkta çıkmış karşınıza.
<laughs> Yazlıkta, evet.
Sizin de öyle. Peki e, o dönemlerden e, şu andaki kadar e, birbirinize yakın mıydınız? Yoksa zamanla mı gelişti aranızdaki ilişki, bu yakınlık?
Yo, benim ablamdı. O dönem içinde hani her şeyi danışabildiğim, çünkü annem çalışıyordu o dönemde. Her şeyi danışabildiğim, her şeyi paylaşabildiğim bir ablamdı. Onun için hep hani abimden bazen daha üstün geliyor <laughs> abla, abla olarak. Yani bazen abim hani sanki damat, <laughs> Handan abla benim ablam gibi.
Hem kardeş hem de e, aynı zamanda en yakın arkadaşı, e, belki de ikiniz de birbirinizin en yakın arkadaşısınız.
Evet. Evet.
Ben yirmi bir yaşındaydım, Gamze de on beş yaşındaydı ee, evlendiğimiz zaman ve benim ilk oğlum olduğu dönemde biz okulları bitirmiş olsak bile e, paslaşarak çocuğun bakımını e, kurslara devam ettik. Boğaziçi Üniversitesi'nde e, bilgisayar yazılım kursuna gittik ikimiz de. Bu da analitik düşünmemizi e, genişletti herhalde hayatta. Sonra e, İngilizce kursuna devam ettik bir yıl. Bir gün o gidiyordu, bir gün ben gidiyordum. Çocuğumuza bakıyorduk.
Sıfırdan başlayarak uzun süren tartışmalar ve olumlu olumsuz fikir telakkilerinden sonra ortaya yepyeni bir iç giyim markası çıkartmışlar ve bu markanın dizaynından satışına, fuarlardaki tanıtımından defilelerine kadar ilgilenip kendi konularında zirveye yerleşmişler. Fakat onlar yapılacak birçok işlerinin olduğu düşüncesiyle çalışmalarına hız kesmeden devam ediyorlar.
Peki e, bildiğim kadarıyla ya da öğrendiğimiz kadarıyla demek daha doğru olur herhalde. E, bir dönem sizin elinizde kalan kumaşlar varmış ve onları nasıl değerlendireceğinizi de bilememişsiniz bir türlü. Sonrasında nasıl değerlendirdiniz onları?
Pijamaya girdik daha sonra, e, işler ilerledikten sonra. Pijamanın pastalları biraz büyük ve fireleri de büyük olmaya başladı. Ben onları biriktirmeye başladım yavaş yavaş. Kıyamadım atmaya. Ne yapacağımı da bilmiyorum ama biriktikçe birikti bu ürünler. Daha sonra aklıma bir sabah böyle bir anda aklıma geldi. Bunları bir halk eğitim kurumuna verebilirsek, gönderebilirsek bir faydası olabileceğini düşündüm ve tek tek internetten arayıp e, Böyle böyle kumaşlarım var, e, size ücretsiz olarak göndereceğim dedim. Ve şu anda on beş tane okulum var. E, hatta içlerinden bir tanesi e, Sinop Gerze, e, Pratik Kız Sanat Okulu'ndan Fatma Kaynak müdürü. E, mükemmel bir kadın, gerçekten mükemmel bir kadın. Çünkü bu paçavra denilen kumaşlardan ya da çöp denilen kumaşlardan çok güzel ürünler yapıp daha sonra da ona, ondan kazandıkları parayla da okullarının ısıtma sistemini döşetmiş. Yani bu hikayeleri de duyunca hani gerçekten çok mutlu oluyor insan.
Harika bir şey. Aslında yaptığınız bir nevi sosyal sorumluluk. Yani sizin belki de çöpe atacağınız şeylere insanların hayatına bambaşka bir katkı sağlamak. Gerçekten müthiş bir şey. Bence az önce o değindiğimiz şey çok doğru bir şey. Hani o Allah razı olsun cümlesini insanlara söyletebilmek müthiş bir şey. Peki bir de şöyle bir durum var. Evet, her şey yılmamaktan, çalışkan olmaktan geçiyor ama bir de o pazarlama kısmında ne kadar iyi olsanız da arada e, böyle istemeyen, hoşuna gitmeyen e, bayiler ya da e, firmalar olduğunda neler yaptınız? Onları nasıl ikna ettiniz ürünlerinizi almak için?
Fark yarattık.
Fark yarattınız.
<laughs> Evet. Ee, çünkü ne kadar ne yaparsanız yapın bir şekilde siz taklit ediliyorsunuz. Onun için taklit edilince de tabii müşteriler oraya dönüyor. Daha ucuz. Ee, işte kalitesi düşük de olsa fark etmiyor onlar için. Alıyorlardı o ürünleri ve bizimkileri almamaya başlamışlardı. Ben de dedim ki fark yaratmam lazım. Her fark yarattığımda almak zorunda kaldılar. <laughs> Bu da böyle bir eğlenceli kısmı oldu aslında. E, müşterilerin en çok söylediği şeylerden biri de zaten siz hep fark yaratıyorsunuz. Yani hiç öbür e, markalar gibi değilsiniz. Hep fark yaratan kısımdasınız. Onun için sizinkileri almak zorundayız biz. <laughs> Yani bizim tezgahımızda bu satılmalı diyorlardı.
Farklı olmak, çünkü bir obje bir, bir kişiye güzel, bir kişiye çirkin gelebilir ama farklıysanız tartışılmıyorsunuz. Ve bizim ürünlerimizin en güzel yanı farklı olmaları. Kişiye özel yapılmaları, giyen, kullanan kişilerin kendilerine özel hissettiklerini söylemeleri.
Peki e, size göre başarının sırrı ne?
Başarının sırrı faydalı olduğunu hissetmek, yarar sağladığını hissetmek, hiçbir şeyden yılmamak ve insanları sevmek.
Peki e, markanızdaki e, başarıyı e, siz neye bağlıyorsunuz? Yani Gamze Hanım'ın bahsettiği gibi e, direkt insanlarla birebir ilişki e, kurmaya bağlı mı? Yoksa e, bunun haricinde siz de böyle hayal edip gidip evet ya Gamze gel bunu yapalım dediğiniz anlar oluyor mu? Yoksa daha farklı bir yönteminiz mi var?
Ee, şöyle Gamze tasarlıyor. Ben zaten bayılıyorum onun tasarladıklarına. <laughs> Ve insanlara mutlaka yarar sağlayacak, fayda sağlayacak, istedikleri gibi vücutlarını şekillendirecek ürünlerimiz olduğu için E, ve onun tasarımlarına yaptığımız dikişe çok güvendiğim için, çünkü bütün ekibimiz de çok severek yapıyor bu işi. Kocaman bir aileyiz çünkü biz. E, ve müşteriye gittiğim zaman, e, gösterdiğim zaman pazarlama döneminde e, zaten üründen eminim. Yani o duyguyu verdiğinizde ve onların da bundan yarar sağlam, sağlayacağını, onları satarak yarar sağlayacaklarını ve son kullanıcının onları giydiği zaman kendini çok iyi hissedeceğini bildiğiniz zaman e, çok eğlenceli ve e, mutlu oluyorsunuz zaten.
Mutlu oluyorsunuz.
İş değil ki bu.
Evet, sizin ikiniz için de gerçekten bu bir iş değil.
Evet, değil.
Ee, yani hayatta mutlu olmanın yolu gibi. Çok harika bir şey.
Aynen.
Peki eşiniz bu dönemde mutlaka e, size destek olmuştur ama özellikle hangi konularda daha fazla destek oldu? Bunu biraz detaylandırmak istiyorum.
E, eşimle aynı iş yerinde çalışıyoruz. O yüzden de e, bütün hayatımızda birbirimize omuz omuza destek veriyoruz. Çocukların bakımından, çünkü ben pazarlamak için e, Türkiye'yi dolaştığım dönemde çocukların bakımını eşim üstleniyordu. Evdeki e, yemeğe kadar, alınacak erzağa kadar bütün hayatı bölüştük.
Peki çalışanlarınızla ilişkileriniz nasıl? Çünkü başarıya götürenler gerçekten bir bakıma ekip arkadaşlarınızla, onların da çok büyük etkileri var.
Tabii ki.
İlişkileriniz nasıl? Özel hayatlarında buluşur musunuz? Bir araya gelir misiniz? Nasıl paylaşırsınız yaşamı?
İş yerimizde çalışanlarımızla beraber çok büyük bir aile oluşturuyoruz. Bu ailede sevgiyle birbirine kenetlenmiş vaziyette. Bu sevgiyle yaptığımız iş de insanlara yarar sağlıyor. Yani kadın onu hissediyor herhalde ürünü aldığı zaman.
Şu gün geldiğimiz noktada e, şunu söyleyebilirim. E, ben değil biz olmayı ben bu firmada çok daha fazla pekiştirdim. E, ve gerçekten de böyle birisine büyük bir ailenin içinde yer almaktan da son derece mutluyum. Bize bir e, Handan Hanım ve Gamze Hanım bir puzzle'ı e, tamamen parçalanmış şekilde e, bütün personelin isimlerinin arkasına yazmışlardı. E, ve e, bana da sunumu bütün personeli olduğu gibi e, Olcay Hanım bu sizin ve siz e, bizim için çok değerlisiniz diye sundular ve bütün personellere aynı şekilde bir sunum yaptılar. O zaman düşündüm ve bunu bütün aileme, bütün çevreme, bütün işverenlere özellikle paylaştım. Ne olursun bu çok güzel bir duygu. Bakın siz de bunu motive etme adına bütün çalışanlarınıza yapabilirsiniz dedim. Bu hoş ve çok naif bir düşünceydi bana göre. Bu beni daha çok perçinledi.
Bir kere şirketi tamamen aile olarak benimsiyorsunuz. Yani e, kökten geliyorsunuz ve ailenin, yani şirket ailesi olduğu için en başından bu şirketin nasıl başladığını ve nereye kadar geldiğini birebir dinliyorsunuz, görüyorsunuz ve e, siz de bununla demleniyorsunuz açıkçası. Ve biz artık aile olduk. Yani gerçekten Handan Hanımlar, Gamze Hanımlar, hani annemiz, ablamız, e, ben böyle görüyorum ki Handan Hanım zaten hep söyler bana, hani kızım gibi görüyorum sizi. O yüzden e, çok güzel bir duygu ve Ben ilk bu şirkette başladım ve halen bu şirkette devam ediyorum. E, benim için çok güzel bir duygu ve e, burada emekli olarak gitmeyi düşünüyorum açıkçası.
Çok iyi insanlar. Çok mutluyum onlarla çalıştığım için. Ben bunu hep söylüyorum zaten. Hani mutlu olmazsanız bu kadar uzun bir süre zaten geçiremezsiniz. Bir de böyle bir şey var.
Ben çocukluktan beri burada olduğum için e, benim ikinci annem Handan Hanım, benim e, en yakın olduğum, şahit olduğum e, hem patronum, hem yengem, hem ablam. Gamze Hanım keza öyle. Bir nevi burada beraber büyüdük.
Birbirimizle ilişkilerimizde normal kardeş gibiyiz hepimiz. Ee, ve aileyiz. O kadar iyi hissediyorlar ki. Hem de hep beraber olmamızdan da e, bir mutluluk duyuyorlar. Tek bir kişiye bağlı değiller. Biz zaten aile olarak onlara e, örnek oluyoruz ki mesela e, Özcan diye bir çalışanımız var. Diyor ki sizin aile ilişkilerinizi biz kendi evlerimizde uyguluyoruz Handan Hanım diyor.
Yani ne mutlu size.
Teşekkürler. Asistanımız e, bir söyleşide şey dedi. En çok hoşuma giden şey bütün gün e, bütün aile bir arada olsa bile çalışıyor. Hani derler ya birbirlerini çok görüyorlar iş yerinde. Öğlen yemeği masasına oturunca kim oturursa diğerlerini de topluyor. Hep beraber <laughs> yemek yemekten hoşlanıyoruz.
Aslında çalışanlarla hem yakın olmak, iyi ilişkilerde, iyi ilişkiler kurabilmek ama aynı zamanda da bir patron olma zorunluluğu da vardır ya. O dengeyi kurmak çok zor bir şey. Siz nasıl başardınız? O dengeyi nasıl kurdunuz? Çok ince bir çizgi var çünkü ikisinin arasında.
Çok ince bir çizgi. Şöyle bir şey söylerken e, iyi şeyleri söylüyorsunuz. Aynı şekilde kötü bir şey gittiği zaman da soru soruyorsunuz. Çünkü içtensiniz, yani gayet normal bir şey. Neden bunu yapmadın diye. Nasıl çocuğunuza ödevini yapmadığı zaman sorduğunuz gibi. Çok doğal olarak sorulduğu için yani biz bir havaya girmiyoruz. Sadece iyi gitmeyen bir şeyi, yapması gereken bir şeyi niye yapmıyorsun dediğin zaman onlar normal karşılıyorlar.
Gayet natürel ve hiç o stratejilerle uğraşmadan olduğunuz gibi davranmak mı?
Evet. Yok, gerek yok ki. <laughs>
Gerek kalmıyor. Peki e, ikiniz de çok hoşsunuz, çok fitsiniz. Bu kadar koşturmak evet insanı yoruyor olabilir ama aynı zamanda da e, bunu da kontrol altına almak lazım. Yani e, mesela spor hayatınızın neresinde?
Her sabah.
Her sabah. Sabah kaçta kalkarsınız?
Şöyle e, sabah beş buçukta kalkıyorum. Altıda spora gidiyorum. Hafta arası e, spor salonuna, hafta sonları e, sahilde temiz havada yürüyüş yapıyorum.
Sonra işe başlıyorum. Büyük bir enerjiyle başlıyorum zaten.
Çok önemli gerçekten insanın vücuduna yapmış olduğu en güzel şey.
Ee, akşamları on birde uyuyorum. on bir ile iki buçuk arasında alınan derin uyku, e, insanın yenilenmesini sağlayan, hücrelerin yenilenmesini sağlayan, e, serotonini salgıladığı dönemmiş.
Hücreler.
Ne, nasıl yorulmuyorsun diyorlar bütün bir gün koştururken. Çünkü uyuduğumuz zaman, sağlıklı ve güzel uyuduğumuz zaman bütün her şey yenilenmiş oluyor.
Çok doğru.
Ertesi sabah yepyeni sıfırdan kalkıyorsunuz. Tabii koşturabilirsiniz.
Şimdi de çalışan kadınların daha fazla verimli olabilmesi için hem devletimizden beklentilerimizi hem onların bize sağlamış olduğu imkanları konuşalım istiyorum. Aynı zamanda da daha fazla çalışan kadın olması için neler yapabiliriz? Onlardan bahsedelim.
Daha fazla çalışan kadın olması için sizin yaptığınız program bence mükemmel.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bütün kanalların bu programı yayınlaması lazım. Çünkü biz e, Kadın Girişimciler Derneği KAGİDER olarak bizim misyonumuz kadın girişimciliği arttırmak. Bu yüzden de şehirleri dolaşarak insanlara rol model olarak kendi hayatlarımızı ve e, işle ilgili teknikleri öğretiyoruz. Bilgisayar kullanımı ile ilgili. Çünkü üniversite mezunu ya da lise mezunu ya da içinde girişimcilik olup da bir sürü şeyi engel gören kadınlara çocuğu da olsa, hayatta zorluklar da olsa her şeyin üstesinden gelinebileceğini, yılmadan yaptığı işle nasıl ayakta dimdik durup sonra yarar sağladığı insanları gördüğü zamanki mutluluğu hissettirdikçe kadın girişimciler artacak. Siz de bu programı muhteşem düşünmüşsünüz. Tebrik ediyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun düşünceleriniz için, e, dile getirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Peki siz neler söyleyeceksiniz?
Bence kadınlar e, hayatlarında hayal ettikleri şeyleri yapabilirler. Ben çünkü hayal ettiğim her şey gerçekleşti. <laughs> Handan ablanın da herhalde. İkimizin de hayal ettiği şeyler gerçekleşiyor. E, bu bir, e, nasıl söyleyeyim, hani hayal ediyorsunuz ama sakın onun üzerine bir ay olmaz ki, yapamam ki, nasıl olur düşüncesini koymazsanız o hayal gerçekten gerçekleşiyor. Ee, ve bunu mutlaka herkesin hayrı için isteyin. Herkesin iyiliği için isteyin. Ee, ve çalışın, çalışkan olun. <laughs> Bu çok önemli. Ee, ve dürüst olun. <laughs> Bence kadınların yapması gereken en önemli şeyler.
Dediklerinize ben de sonuna kadar katılıyorum. Ve isterseniz şimdi bu kadar sözün üzerine neler üretiyorsunuz, üretimde neler yapıyorsunuz hep birlikte gidip görelim.
Buyurun.
<laughs> Buyurun.
İster Gamze Handan Hanımlar diyelim, istersek de Handan Gamze Hanım ya da kısaca gelin görümce diyerek işaret edelim bu başarı öyküsündeki kahramanlarımızı. Fakat önemli olan şu, gün geçtikçe her alanda hızla büyümeye devam eden ülke ekonomimizde yanlarında istihdam ettikleri iki yüze yakın aileye ekmek kapısı olmaları bile ayakta alkışlanmayı hak ediyor. Gelin görümce iç giyim piyasasında sadece ürettikleriyle değil, bir arada daha güçlü olunabileceğinin en önemli örneklerinden Handan ve Gamze Hanımlar sadece Türkiye'nin değil, dünyanın bildiği ve tercih ettiği bir marka olma yolunda çalışmalarına devam ediyorlar. Girişimci Kadınlar programı ise çalışmayı yaşam biçimi haline getiren başarılı kadınlarımızı ekrana getirmeye devam edecek. Bir başka başarılı kadın hikayemizle yine birlikte olacağız.
Biliyoruz ki Türkiye'nin her yerinde eşleri ve çocuklarıyla kurmuş oldukları ailenin yanı sıra yaptıkları işlerle de başarılı olan çok sayıda kadınımız bulunmakta. Kadınların ülke ekonomimize katkısı göz ardı edilmeyecek kadar önemli. Bizler başarılı olan kadınlarımızın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki Girişimci Kadınlar programında buluşuncaya dek hoşça kalın.